Bu damat efendi. Şimdi bakın, bugüne kadar dedim ki ya bu çocuk yetenekli, iyi bir mühendis, Türkiye için kazançtır. Ama kardeşim çıkardı.
Bunlara güvenmeyeceğiz de yurt dışından gelecek yardıma güveneceğiz. Bir kere bu anlayış kendi başına zaten bir anlamda mandacı bir anlayış. Çünkü biz ne diyoruz? Tam bağımsız Türkiye diyoruz.
Bir dakika arkadaş ya, bir dakika. Senin kayınpederin Tayyip Erdoğan olmasa nah yaparsın sen onları.
Diyorlar ki yurt dışına gidecekmişiz. Teknolojimizi yabancılara satacakmışız. Bunları söyleyenler bizi hiç tanımamış, maalesef hiç anlamamışlar. Bu topraklar bizim için öylesine yaşadığımız yerler değil. Eyüp el Ensari'nin, Ulubatlı Hasan'ın emaneti bu topraklar. Her bir karışı şehit kanıyla sulanmış, geldikleri gibi giderler sözündeki özgüvenin adresi bu topraklar. Biz buradan hiçbir yere, bir adım dahi öteye gidecek değiliz. Biz bu topraklarda misafir değil, ev sahibiyiz. Bu toprakların kapılarını bize kapatmaya niyetlenen varsa hatırlatalım. Ev sahibinin üstüne kapıyı kapattığını zanneden kendisi dışarıda kalır. Biz buradayız, burada olacağız. Ay yıldızlı bayrağın altında mücadelemizi sürdüreceğiz. Şairin de dediği gibi, ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Fakat en büyük eseriniz, yaptığınız en büyük iş nedir derse, tek kelimeyle Teknofest derim. Teknofest, bu saydığım eserlerin nicelerini yapacak gençlerin yetiştiği bir iklim. Teknofest, özlediğimiz özgüveni milletçe iliklerimize kadar hissettiğimiz bir adres. Teknofest, en iyisini biz yaparız diyenlerin sadece sözlerinin değil, projelerinin de yükseldiği bir platform. Tam da bu saydığım nedenlerle Teknofest'in devam etmesi, her yıl daha da büyümesi bir tercih değil, bir zorunluluktur. Kıymetli ziyaretçiler, Daha önce de anlatmıştım. En ileri sahip teknolojiye sahip bir İHA'yı veya uçağı da yapsanız önüne koyulacak tahta bir plastik takoz uçmasına engel olur. Geliştirilen müthiş teknoloji basit bir takozu dahi geçemez. SİHA'larımızı geliştirirken de milli teknoloji hamlesi yolculuğumuzu büyütmek için kurduğumuz T3 Vakfımızda çalışırken de maalesef takoz koymak isteyenlerle karşılaştık. Hala da karşılaşmaya devam ediyoruz. Dünya yaptığımız işleri takdir ederken içeriden köstek olmaya, takoz koymaya niyetlenenler var. Sizler de şahit oldunuz. Ne dediler? Dokunacaklarmış. Bir kez de buradan söyleyeyim. Dokunacağız dedikleri tüm milli platformlarımıza sadece sizler, aziz milletimizin evlatları ve mazlumun yedi iklim dört bucaktaki dostları ancak dokunabilir. Bu uçaklara yalnızca tam bağımsız Türkiye hayaliyle yanıp tutuşan o güzel çocuklar gelip dokunabilir. O güzel çocuklar ki uçan kanatlarla ülkemizi semaların da ötesine taşıyacaklar. Kardeşlerim, bu meydanın tek bir hedefi var. O da ülkemizin dost ve kardeş coğrafyalarımızın tam bağımsız ve müreffeh yarınları için milli teknoloji hamlesi vizyonunu gerçekleştirmektir. Bu meydan Türkiye'nin istikbalini yabancı şirketlerde değil, milli teknoloji hamlesinin öncüsü Türk gençlerinde görenlerin meydanıdır. Gerektiğinde milli teknoloji hamlesini tıpkı Hazreti Musa'nın annesinin bebeği nehre bırakması gibi küresel şer güçlerin ve onların uzantılarının tuzaklarına karşı önce yerin, göğün, zamanın, mekanın, kaderin ve suyun akışının hakimine, sonra da sizlere, milletimize emanet etmeyi biliriz. Ecdadımızın da yaptığı gibi kurtuluş için gerektiğinde Ergenekon'da dağı eritmeyi, yeni bir çağ başlatmak için gemileri karadan yürütmeyi de biliriz.
Eğer yol yoksa mücadelemizle, azmimizle yol açmayı da iyi biliriz. Değerli genç kardeşlerim, bugün 6. yılında olan Teknofest adeta bir kıvılcım gibi başladı, çığ gibi büyümeye devam ediyor. Geçtiğimiz yıl sınırlarımızı aştık ve kardeş ülkemiz Can Azerbaycan'da da Teknofest düzenledik. İnşallah dost ve kardeş ülkelerde bu hayal büyüyerek gelişecek. Deprem nedeniyle ileri bir tarihe ertelediğimiz İzmir'de ve başkentimiz Ankara'da Cumhuriyetimizin 100. yılını inşallah Teknofest'te taçlandıracağız. Cumhuriyetimizin 100. yılında İzmir'de Teknofest düzenlemeye var mıyız? Peki Cumhuriyetimizin 100. yılında İstanbul ve İzmir'in yanında başkentimiz Ankara'da da Teknofest düzenlemeye var mıyız? Şundan eminiz. Medeniyetimizin bilim ve teknolojideki yürüyüşü işte buradaki Teknofest nesliyle devam edecek. Geçmişimizde olduğu gibi medeniyetimizin teknolojiyle bağlarının kopmaması, dünya sahnesinde hak ettiği yerde olması için bugünden sonra da Teknofest'in her daim yaşaması lazım. 2053'te, 2071'de çok daha büyük Teknofest'leri inşallah sizler gibi milyonlarca kardeşimizle hep birlikte düzenleyeceğiz. Değerli kardeşlerim, bizim hikayemiz üzerinden anlatmak istiyorum. Küçük bir ekiple ülkemizin ilk milli güdüm sistemine sahip insansız hava aracı Bayraktar Mini ile yola çıktık. Maket uçak boyutunda bir uçaktı. Kazandığımız tecrübeyle dünya harp tarihini değiştiren Bayraktar TB2'yi geliştirdik.